Tetikçinin Oğlu dizisi salı akşamlarına yeni bir soluk getirdi. Timuçin Esen ile Şevket Çoruh ikilisinin başarılı performanslarına Genco Özak ve Bahar Şahin enerjisi de katılınca da ilk bölümden diziye izleyicilerden onay çıktı. Videoya geçmeden önce daha fazla bu tarzda haberler için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Tetikçinin Oğlu projesiyle Fox TV aksiyon hikayeleri konusunda Adım Farah'ın ardından güçlü bir yapımı daha ekranlara kazandırmış oldu. Birçok izleyici için ise İskender karakterini canlandıran Şevket Çoruh diziyi izleme nedeni olarak ortaya çıkıyor. Bir suç örgütü kuran İskender karakterinin tetikçisi rolünde ise Korkmaz bulunuyor. Aslında Korkmaz ile İskender 40 yıllık dostlar. Ancak bu dostluk biraz da çıkar ortaklığına dönüşmüş durumda. Korkmaz yıllardır aradığı eşini ve oğlunu bulmak için mücadele ediyor. Onu hayatta tutan şey ise umut. Oğlunun tavşan sevgisi yıllar sonra Korkmaz'ı tavşan beslemeye yol açmış. Çünkü bir gün eve döner de tavşanları görürse çok mutlu olacağını düşünüyor. Korkmaz tam 22 yıl boyunca aradığı oğlu Metin ile karşılaşması ilk bölümde en dikkat çeken sahneydi. Ancak Metin aynı zamanda İskender'in oğlunun katili olarak biliniyor. Yani İskender'in tek hedefi Metin'i öldürmek ve intikamını almak. Tabii ki 40 yıllık dostu Korkmaz'ı da ihanet nedeniyle affetmeyecek. İşte böyle etkileyici bir karakterle Şevket Çoruh gibi bir usta ismi seyredenler de sorguluyor. 16 yıl boyunca Arka Sokaklar dizisinde gayet başarılı şekilde Komiser Mesut karakterini canlandıran oyuncu acaba neden yıllar önce başka projelerde yol almayı seçmedi?